Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi karşınızda Ice Cream, e, dondurmacı Rod. Sevgili Rod burada arkadaşlar, bir tane Rod ordusu. Burada da bin tane Granny var ve burada ne varmış bakayım. Oo, bin tane de Scary Teacher var. Karşısında rakibi ise hemen gidiyoruz arkadaşlar. Evet, Kirpi Sonic. Kirpi Sonic'leri de görüyorsunuz arkadaşlar. E, dört bin tane orduya karşı üç bin tane Kirpi... üç bin miydi ya? Bir dakika bakalım mı arkadaşlar? Hemen bakalım. O iki bin tane Kirpi Sonic'miş. Diğer e, Granny ve e, ekip arkadaşları da arkadaşlar üç binmiş. Evet arkadaşlar, sizce Kirpi Sonic mi kazanır? E, donduk yoksa dondurmacı Rod, kankası Granny ve onun da kankası Scary Teacher mı kazanır? Videoya like atmayı, kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Ben karşılaşmaya başlattım arkadaşlar. Sonic'ler yağmur gibi koşmaya başladı. Bu arada arkadaşlar, hangi oyunu istiyorsanız yorumlar kısmına yazın. Bak, mobil oyun da olabilir ha. En çok sevdiğiniz oyunları yazın. Ee, başka oyunlar da çekelim ister misiniz? Lütfen yorumlarda belirtin. Ee, bakın şöyle yapın. Şimdi ilk önce bunu e, yazın arkadaşlar. Sonic mi kazanır yoksa Scary Teacher, Granny ve dondurmacı Rod mu kazanır? Ondan sonra da ardına da arkadaşlar bu kanalda en çok istediğiniz hangi video, yani hangisini istiyorsunuz oyunu yazın. Hangi oyunu seviyorsanız biz de onları sizin için yapalım. Bu arada Sonic'ler çok hızlı gidiyor. Scary Teacher'ların içinden geçiyor. Evet, şimdi Granny'lere bakalım mı? Granny'ler ne yapıyor orada? Abi Granny'ler daha mı dayanıksız ne? Oha, yok artık. Burası Granny yağmuru kaynıyor arkadaşlar. Resmen sayıyı eşit yapmıştım ama hatta e, Sonic'ler arkadaşlar biraz az diye e, acaba yenebilir mi diye şüphelenmiştim. Vallahi Sonic'ler gayet hızlı. E, Granny'lerin içinden geçti. Scary Teacher'ların içinden geçti. Ne oluyor burada? Oha, bitirdiler abi, bitirdiler. Aha, vallahi Scary Teacher'larla şeyle em, ya bak bunun adını unuttum he. Vallahi ismini unuttum. Sonic'ler arkadaşlar vallahi helal olsun ha. Süper Sonic'ler çok güçlüymüş ve hepsinin içinden geçmeye başardı. Şimdi ufak bir ayar yapıyoruz. Arkadaşlar bu sefer Sonic'lerin sayısını sabit tuttuk ve e, Granny, Scary Teacher ve dondurmacı Rod'un sayısını da iki bine çıkarttım. Bakalım bu karşılaşmayı kim kazanacak? Haydi bakalım şöyle bir gidelim kalabalığa, şöyle bir dalalım değil mi abi? Bakın arkadaşlar, totalde iki bin tane Scary Teacher, iki bin tane Granny, e, iki bin tane de dondurmacı Rod var. Yani altı binin yapıyor. altı bine karşı iki bin tane Sonic. Bakalım Sonic'ler mi kazanacak arkadaşlar?
Haydi bakalım, karşılaşmaya başlattım. Sonic'ler aşırı hızlı gidiyor ve e, o abi yok artık ya. Bu Sonic'ler ne yapıyor böyle? Hepsinin içinden geçiyor arkadaşlar. Aha, Sonic ortaya aldılar. Sonic'i dondurmacı Rod'lar ortaya aldılar, pataklıyorlar. Vallahi patakladılar. Evet, Sonic kaçmaya çalışıyor galiba. Sonic kaçamazsın, gel bakalım. Seni bir güzel pataklayacaklar. Evet, Sonic'in kankaları geldi. Dondurmacı Rod'ları yıkıyor arkadaşlar. Hemen şöyle ortaya doğru gideceğim. Oha, burada var ya, burada efsane olay var burada. Hemen bir bakalım. Ee, bu ne böyle ya abi? Scary Teacher ne yapıyor böyle? Dayak yiyor Scary Teacher. Evet arkadaşlar, Sonic'ler gayet güçlü çıktı. Abi oyunun en güçlü kahramanı mı diyelim artık? Ne diyelim buna? Ee, arkadaşlar hangi oyunu istiyorsanız unutmayın, tamam mı? Yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Videoyu like atmayı da unutmuyoruz kesinlikle. Hadi bakalım, size güveniyorum arkadaşlar. Videomuz üst sıralara çıkması için lütfen like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Oo, Sonic'ler e, evet arkadaşlar. Şeye bir bakalım, Granny'lere bakalım. Granny'ler ne yapıyor? Ne alemdeler Granny'ler? Abi Granny'ler boğuşuyor ellerinde sopalarla Süper Sonic'lere, Kirpi Sonic'lere saldırmaya çalışıyorlar ama Kirpi Sonic'ler resmen içinden geçiyor. Şöyle yakından göstermeye çalışacağım ama burası çok karışmış. Efsane karışmış. Abi altı bin tane ordu yaptık. iki bin tane Süper Sonic'e karşı. Bakalım arkadaşlar kim tahminleri bilecek. Ee, şöyle bir bakalım. Sonic'lerden kayıplar var mı? Abi bu Süper Sonic'ler neden bu kadar güçlü oldu? Anlamadım gitti. Çok güçlüler arkadaşlar. Oo, Süper Sonic'lerden de kayıp var galiba. Yo. Bunlar dondurmacı Rod. Arkadaşlar Süper Sonic'lerden aha kayıp var, gördüm. Gördüm arkadaşlar. Bakın burada burada yatıyor. Bayılmış. Evet, e, sonunda birkaç tane Süper Sonic bayılmış görebildik yani Kirpi Sonic'leri. Oo, dondurmacı Rod'ların etrafını sarmaya başladılar. Evet, Süper Sonic'ler çok pis dolmaya devam ediyorlar. Ağız burun dalacaklar. Aa, bu arada arkadaşlar artık farklı oyunlar istiyor musunuz? Yorumlarda da unutmuyorsunuz, tamam mı? Bakayım şöyle bir. Aa, Scary Teacher'lar ne yaptı burada bu arada? Bir de bunları gözleyelim. Bakalım şöyle izleyelim. Abi Süper Sonic'ler bırakmıyor ki. Süper Sonic'ler çok pis dalıyorlar. Ağız burun dalıyorlar resmen. Yıktı geçirdi abi. Yıktı geçirdi. Koca kafalı Scary Teacher'lar. Saçlara bak abi. Nasıl bir saçtır öyle ya. Peruk gibi. Koca kafalı. Oo, ne yapıyorlar burada? Dondurmacı Rod düşünce çok sinirlendiler. Ee, Süper Sonic'lere saldırmaya devam ediyorlar ama Süper Sonic'ler bu işin yakasını bırakmıyor arkadaşlar. Efsane bir dalışla tekrardan işini bitiriyor. Süper Sonic'ler iki bin tane yapmıştık arkadaşlar. Ne oldu gördünüz mü? altı bin tane orduya karşı iki bin tane Süper Sonic efsane boğuştu. Evet arkadaşlar, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanala abone değilseniz abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar. Kanalda istediğiniz oyun videoları varsa yazın arkadaşlar. İstediğiniz oyunları, ben de oyunları sizler için çekeyim, olur mu? Ama şöyle yapacağız. Mesela yorumlarda bakacağız. En çok hangi oyun istenmiş?
Yani beş on tane yazdıysanız mesela olmaz ama mesela peş peşe yazarsanız istediğiniz oyunları ben yorumlarda üst sıralara çık çıkacağı için o zaman rahat görebilirim ve istediğiniz oyunları yapabiliriz. Hadi bakalım, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Süpersonic'lere bak ya, ağzımı açık. Oo, çok sinirli bakıyor Süpersonic'ler. Niye böyle sinirlisiniz siz ya? Vallahi sinirli sinirli.